Evet, bugün benim sevgilimin doğum günü ve onun için sahile iniyoruz. Kombinim bu şekilde. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ben bu ikisini beğendim. Ama tabii ki de en çok bunu beğendim. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Geldik. Bu arada da bunları aldık. <laughs> Kamerada da Samet. <laughs>
Merhaba.
Evet arkadaşlar, artık videomuza Samet de dahil. Şöyle koyuyorum. Neredesin? <laughs>
Buradayım. <laughs>
Evet. Başlamak ister misin?
Bugün benim doğum günüm. <laughs>
<laughs>
Bugün ne istersem?
Yapacağım. Ne istersin? <laughs> Yapma.
Tamam, öp bir kere daha. Bu şekilde ilerleyeceğiz.
Evet. Ne yapalım? Ne istersin?
Bizim ilk videomuz gibi bir şey olacak galiba.
Nasıl yani?
YouTube'a attığımız ilk video.
Hı, evet.
Reels olarak değil.
Hı hı.
Ünlü kaprislerimiz de yok ha.
Neyimiz yok?
Ünlü kaprislerimiz de yok. Daha ünlü değil. <laughs>
E yani. <laughs> Ben ünlü olmadığımız için reklam falan da <laughs> basmıyoruz.
Bol bol yiyebiliyor. <laughs> Ünlü olmadığın için bol bol yiyebiliyor. <laughs>
Allah Allah.
Benim avrat bana gitmiş evde neler yapmış bakın. Sarma yapmış, çiğ köfte yapmış, bir de börek yapmış. Çek şunu. Bunu da evde kendi yapmış. Tabi yerseniz, ben yemedim de.
<laughs> Niye öyle şeyler söylüyorsun? Yapamaz mıyım?
Hayır, ben yedim anlamında söylüyorum.
Hayır, inanmadım anlamında söylüyorsun.
Mm-mm. Herkes senin ne kadar hamarat olduğunu öğrensin diye söylüyorum.
Ya atma Ziya.
Kahve de güzel.
Kahve ben yapmadım.
Niye? Bunu sizin bahçeden toplamadın mı sen? Bir börek yapmış elli kat.
Of.
Bak.
Kurbanda devirdiğin danadan yaptım ben bunu.
Hmm, bu kadar ince açabiliyordun. Geçen gün evde yaptığımızda niye böyle olmadı?
O sen uğraştın. Ben uğraşsaydım yapardım. Ama çok sıcak.
Biz neredeyiz? İzmir'deyiz. Karşıyaka sahilde şu anda.
Hayaller Bostanlı sahilde ama.
Aynı yer. Değişen bir şey yok.
<laughs> Azıcık ilerisi ama.
Şimdi biz
Ee?
üşendik oraya gitmeye. Öyle söyleyeyim. Hava sıcak. Hava durumu kırk derece gösteriyor. Ama hissedilen elli.
Ama biz altmış hissediyoruz sanki.
<laughs> Kış geldi, abartma.
Ben altmış hissediyorum. Ben altmış hissediyorum. Sen elli hissedebilirsin.
Ondan dolayı biz de ilk bulduğumuz gölgeye yerleştik.
<laughs> Çiğ köfte çok güzel olmuş ya. Ben bayıldım, sen?
İsotunu iyi ayarlamışsın.
Tabii. Biraz cimrilik yaptım o yüzden.
Bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. İyi yunurmuş.
<laughs> Yumurmuş. Yunurmuş.
Yunurmuş dedim sana. <laughs>
<laughs>
Millet sanacak bize hep böyle gülüyoruz. Hayır. Kamera arkasında birbirimize gülüyoruz. <laughs>
Şu an utanıyoruz.
Evet, ilk videomuz. Zamanla açılacağız. Kabak çekirdeği gibi.
Mesela bunun gibi.
Bunu eş, dost, akraba diyecek. Yüzsüzlere bak ne yapıyorlar. <laughs>
<laughs>
Olsun, umurumuzda değil.
Açamadım ya. Neyse.
Bahane bakalım, kameraya baksana.
Hemen hemen şipşak yiyelim. Etkinliğimize geçelim, değil mi? Az sonra görüşmek üzere. <laughs> Merhaba, biz tekrar geldik.
Ve etkinliğimizde bir adet defterimiz, otuz adet fotoğrafımız var.
Hem de bir sürü.
Şimdi defterimizi göstereyim, bekle. Defterimiz bu şekilde.
Şu şekilde bir tane fotoğrafımızı koyacağız. Altına da o gün hissettiğimiz anıyla ilgili ve hissettiğimiz duygularla ilgili açıklama yapacağız. Ve bunu sırayla şu şekilde otuz tane fotoğrafımızdan beş ben, beş de Meryem seçecek. Bunları sırayla yazacağız. En son yazdıklarımızı okuyacağız. Ama ikimiz de seçtiğimiz fotoğraflardan bilgimiz olmayacak. Şimdi ilk beş tane fotoğrafı Meryem seçiyor. Sonra ben seçeceğim. Ben görmeyeceğim hangi fotoğrafları seçtiğini. Kaç saat oldu hadi ya.
<laughs> Sakin ol. Hemen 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 seçiyorum. Hemen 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 hemen. Hmm.
Evet, bugün seçersek güneş gitmeden yapacağız.
<laughs> Tamam, son bir tane hakkım kaldı. Sakin olun. Seçtim.
Gördüm.
Kaç tane oldu ben de sayayım. iki, üç, dört, beş.
Fotoğrafların hepsi, fotoğrafların hepsi farklı. Farklı farklı fotoğraflar.
Şöyle kalemin altına koydum ben.
Şimdi ben seçeyim.
Bakmıyorum.
Sen konuş.
<laughs> Şimdi ben de sana baskı yapacağım. Hadi Samet. Bir saat oldu. Seç artık.
Bir.
Daha bir tane mi seçtin?
Evet, benim için en anlamlarını seçmişim. Hepsi çok anlamlı ama
Bandımız nerede peki aşk?
poşetin içindeydi.
Hala seçecek. Daha bir tane seçti.
Bakma.
<laughs>
Aa,
Ama insanı merakta bırakıyorsun.
kopya çekiyor ya. Üç. Hepsi çok güzel. Hepsini seçmek istiyorum.
Değil mi? Kaç oldu?
Aç.
Ay beş tane seçmişsin.
Tam seçtin mi? Sen benim aradığımı seçmişsin.
<laughs> Ne arıyorsun?
Of.
Ne arıyorsun? Ne aradın söyle.
Söylemeyeceğim.
Söyle.
Söylemeyeceğim.
Şunu arıyorsun değil mi?
<laughs> Ben aldım.
Biz denizdeki fotoğraflarımızı koymamışız. Neyse iyi iyi. Deniz fotoğraflarımız vardı da. Ben de seçtim beş tane.
Tamam.
beş.
Defterimizi çıkarttığım torba nerede aşkım? Hı.
Fotoğraflarımızı da Meryem Hanım'ın seçtiği cicili bicili bantı.
İlk kim başlasın? Ben.
Sen varsın. Bugün benim doğum günüm, ben başlayayım.
<laughs> Bu sayfa kalsın.
Evet, ilk iki sayfa şey yapıyorsun. E şimdi sen bunları doldururken ben ne yapacağım?
Sohbet edeceksin.
<laughs> Göreceğim ki hangi fotoğraf. <laughs> Neyse, görmemiş gibi davranayım. İlk defa sizle birlikte görüyormuşum gibi.
<laughs>
Reklam almış olsaydık,
Bana sonradan geliyor. <laughs>
reklam almış olsaydık Antep fıstığını nereden aldığımızı söylerdik ama pek memnun olmadığımız bir yerden aldık.
Ben sanki bunu büyük kestim ya.
Hiç görmüyorum şu anda.
Hiç görme. Şöyle düzeltelim. Şöyle. Nasıl göstereceğim ben bunu? Ben bunu göstermek istiyorum.
Tam en son gösterirsin.
Tamam. Evet. Hazırsanız başlıyoruz. Defter çok küçük geldi bana, yazamıyorum.
Sanki bana ansiklopedi yazıyor. Biz size büyük ihtimal yazıları göstermeyiz. Biraz yazılarımız kötü. <laughs> Okuyamazsınız diye. <laughs> Bu geriye kalan fotoğrafları da ilerleyen zamanlarda ekleyeceğiz. Defterimiz büyük. Aynı etkinliği Meryem'in doğum gününde de devam ettireceğiz. Hedefimiz en kısa zamanda bu defteri bitirmiş olmak ki ilerleyen yıllarımızda bakıp bakıp nerede nasıl doldurduğumuzu hatırlamak.
Bakma. <laughs> Utandım.
Evet, bilerek durdurduk. İzmir Karşıyaka'yı bilenlerin birçoğu yaşadığı, başına gelmiştir. Çiçekçi ablalarımız var. Rahat bırakmadıkları için ara ara videoları kesmek zorunda kalıyoruz ve çok aşırı derecede gel git yapıyor.
Bakma.
<laughs> Seçtiğim fotoğraf ama çok şey ya. İlk fotoğraftan da onu koymazsın ki. Yazmış bitirmiş, bir de sayfanın boş kısımlarına çiçek çiziyor. <laughs> Şimdi bir sayfa o yazacak, bir sayfa ben yazacağım.
Dererim çok tatlı oldu.
İstersen bir göster.
Dın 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 dın. <laughs> Bu kadar.
<laughs> Kimse görmedi.
<laughs> Görmesinler zaten. Dur yazıyı kapatacağım. Şöyle. Samet'in babamla ilk tanıştığı gün.
Bence böyle yazıları saklayacağız ya.
Hı hı.
Onun yerine şöyle bir şey yapabiliriz. Koyduğumuz fotoğrafı öncesinden gösterip misal veriyorum. Görmesen şu fotoğraf.
<laughs> Hiç görmedim.
<laughs>
Hiç görmedim.
Yani mesela bu fotoğraf ne anlam ifade ettiğini söyleyip öyle yapıştırıp yazabiliriz.
Tamam. Tamam öyle yapalım. Hadi sıra sende. Ama çok zor yazılıyor biliyor musun? Kucakta çok zor yazılıyor. Şurada yazabilsek.
Ben yazarım, umurumda olmaz.
Zaten yazın çirkin.
<laughs> Evet, benim seçtiğim ilk fotoğraf bu. Şöyle göstereyim. Bizim birlikte çekindiğimiz ilk fotoğraf. Yani ilk fotoğraf değil de yan yana.
Yani yan yana olduğumuz ilk fotoğraf diyebiliriz. Daha öncesi var ama.
İlk başlarda çok çekingendik. <laughs> O yüzden birlikte fotoğraf çekinmiyorduk. İlk iki ayımızda fotoğrafımız yoktu galiba. <laughs> Ondan dolayı ikinci aydan sonra açıldığımız için anca fotoğraf çekinmeye başladık.
Evet.
Vardı ama işte birbirimizi çekiyorduk. Yan yana fotoğrafımız, ilk fotoğrafımız bu olduğu için benim için çok anlamlı.
Allah'ım. Banta bak, çilekli.
Elinle de bölünüyormuş. Ben niye dişimle böldüm?
Aklıma şey geldi. Çilekli lolim. <laughs> Bakmasana.
<laughs>
Benim elim yetişmiyor ki buna.
Bakmıyorum. Evet arkadaşlar.
Ay çok zor oluyor bu ya.
Biraz da... Aa! Çekirdeği devirdim.
Şu an masanın halini görseydiniz aynı tepkiyi verirdiniz.
<laughs> Hemen hemen. Burada da beceriksizliğimizi konuşturduk arkadaşlar.
Evet, ben ondan diyorum size, çiğ köfteyle sarmayı kendi sardı işte. Anlamışsınızdır.
Hmm, çok komik. Ya bütün açık antep fıstıklarını bitirmişsin. Defterin sonunu çok merak ediyorum. Acaba Samet ne yazacak?
Defterin sonu. Bu defter bitene kadar biz belki de YouTube'da ünlü oluruz. <laughs>
<laughs>
Okuma.
Tamam, bakmıyorum.
Şöyle de yazayım diyorum belim ağrıyor. <laughs>
Bence biz şöyle yapalım arkadaşlar. Videoyu burada kapatalım. Biz beşer tane fotoğrafımızın altını doldurduktan sonra tekrardan videoyu başlatalım. Size böyle sayfaları çevirip gösterelim.
Mantıklı.
Öyle yapalım.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Ve biz geri geldik arkadaşlar. Ve sonunda defterimiz bitti.
Çok tatlı oldu.
Şimdi birazdan size defterimizin içinde yazanları göstereceğiz. Evet, bu bizim ilk videomuzu. Acemilikler olmuş olabilir. Biraz yapmacık gelmiş olabilir ama biz elimizden geldiğince doğal kalmaya çalıştığımız için böyle de geliyor olabilir size. Şimdi defterimize geçelim. Mavi kalemli olanlar Meroş'un, siyah kalemli olanlar benim. Ve defterimiz hazır. İlk sayfamız kapak.
Kapak.
Sonra ilk sayfanın yazma şansı Meryem'e düştü. Sonra bana, sonra yine ona ve bu şekilde on sayfamızı doldurduk. on sayfa bizim hayatımız için çok anlamlı şeyler içeriyor. Bu yüzden hızlı hızlı geçip özel olanların da bize kalmasını istiyoruz.
Ve bu defterin
Daha çok sayfası var. Yolumuz uzun. Görüşürüz.